Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çılgın hani çılgın hobi, tokat hobi varsa bunun baskı olanını buldum. Şimdi oyunun yüklenmesini bekliyorum. Çünkü oyun öyle bir yüklenmiyor ki. Şu an böyle çok yavaş yükleniyor. Evet, burası da buraları. Oha. Yeni yeni yeni. Şimdi arkada başlayalım. Lan sus, akıllı ol. Esasında biz hemen yapmaya başlayalım. Öbürkünü bitirmemiştim. Onu bitireceğiz. Bu arada ben hep Roblox çekmeyi düşünüyorum. Hello Neighbor bir ara çekerim. Lan burada şey var mı? Bu ne şimdi? Aa, silinen yok. Koş. Koş. Koş, çok hızlı. Çok hızlı. Adam geliyor. Adam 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 adam. Lütfen bana bize. Lütfen. Sen git. Sen git. Oh. Gelmeyin. Hayır hayır hayır. Özür dilerim. Göreceksin sen, ben seni gör. Oradan gideyim. Oradan bir tane yol vardı. Gördünüz mü? Ya sunumların grubuna katıl, tokat veriyor. Arkadaşlar bu arada o kodu yazın. 222'miz. Zaten bir yer yazıyormuş. Bak. Hani bu oyunda eğer biliyorsunuz benim hani gizli tokatları nasıl yazdığımı göster. Gitsene. Aferin, hadi yürü git. Lan o da tokatını vurdu. Koş. Ben kaçıyorum. Neyse buraya artık geçelim. Burası bebekleri göre. Bak sakın basmayın. Ya. Of ya. Bebekleri göre ama hayır, gruba katılıyor. Gruba su admin özelliği gerek bana. Ben onlara ne yapıyorum? Bu arada ben çok proyum parkurlarda ama bu troll hobiye girdim. Bir de yukarıya kadar uzuyor bakın. Çok iyi. Ben böyle şeyler istiyorum. Hayır. Koş. Mallar. Bak. Gene aynısını yapacak. Ya abi bak, başka sunucuya mı girelim abi? Ben şimdi onu yapacağım. Şöyle yapsam, bakın böyle yapsam. Adamın sesi sohbeti var. Bak. Bakın. Lütfen onu tokat uğra.
Şimdi ne yazacağım söyleyeyim. Senden azıcık olsun gene oradan takılır. Arkadaşlar çıkalım mı? Başka bir sunucuya girelim mi? Tekrar yapacağım. Eğer oradan çıkmazsa başka bir sunucuya gideceğiz. Ne kadar yok ya. Buradan geçelim. Arkadaşlar bu arada dış görünüşüm kızmış. Bana birisi söyledi oyunda. Ne oldu ya? Geçiyor olmaz. Sistem diyor. Boş ver. Sen bilgisayardan oynuyorum. Öyle şeyler bilgisayardan çıkar. Ya orada da tokat atıyorlar. Mavi tokatı nereden buldunuz? Isınlanmak istiyorum ben. Oha oha. Ekip gidiyoruz. Ekip dedim de attılar. Size ne ya benim geleceğimi? Niye tokat koyuyorsunuz? Koş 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 koş. Bakın. Bak. Durun. Aa, o da bakıyor. İnşallah. Ya gerçekten geçiyorum. Çıkacağım. Arkadaşlar başka sunucuya girdim. İnşallah burada da böyle bir şey yoktur. İnşallah sunucu değil. Bak yine burada tokatlıyorlar. İnşallah orada bir iş yoktur. Aynı adamsa yalnız sıkacağım. Bakın bu var. Gerçekte çekse. Oh, mallar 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 beni nereye kadar gönderdiler. Bu ne lan? Bakın arkadaşlar gittiler orada vurdu, ben üste atladım. Yok bir ya, keşke orada kesin adam var. Çünkü geçemiyorlar. Normalde bunlar hep böyle geçerdi. En sevmediğim sinirleniyor. Burada. Burada. Şeyimiz. Kos niye çok sinirlen var? Bozlu. Böyle taktik yap. Bak o adam da burayı fırlamış. O benden daha çok işte. Ay burayı çok biliyorum ya. Düşmeyeceğim. Kesin orada geçip beni trolleyecek. Lütfen yapma, adamın dibisin. Yapma, evet. Ben yapmayacağım, böyle bir kere basıp çıkacağım. Burası en zoru. Zor. Zor.
Neyse yapmayacağım ya. Ya abicim bak kesin orada silinen yolda şey yapacak. Ben şöyle çıkayım. Buraları böyle geçiliyormuş. Ben de böyle geçiyorum. İnşallah oldu tokatlama. Burayı bitireceğim. Sizin için bugün bu oyunu bitireceğim. Yani bunun baskılığını o çok zordu. Çünkü böyle değişik değişik anlam. Orada böyle değişik tokatlar vardı. Burada tek bir tane var. Ama gene de birileri bir şans Robux'la alıyor. Tamam, Robux'la Robux'u hiç harcamadan bitireceğiz. Arkadaşlar ben söyleyeyim mi? Hani Samet Karateci diye birisi var ya, en sevdiğim YouTuber o. Onda böyle güzel güzel oyun yapıyor. Onun oyunlarını, videolarını çekeceğim. Bir de arkadaşlar böyle bir tane videolarla böyle oyunlar var ya. Hani şöyle komik komik oyunları oynayacağım. Bir de dünyanın en zor oyunu varmış. Onu da oynayacağım. Burası şey, bakın böyle atlıyorsunuz sanki böyle şey var. Yer çekimi. Aa, bitiriyoruz. Çok az kaldı. İnşallah tokatlamazlar. Burası silinen değil mi? Yok. Bakın onlara çok teşekkür ederim. Orada hala tokatlıyorlar birbirlerini. Kesin bunları deyince öleceğiz. <gasps> Burası var. Burayı nasıl geçeceğiz? Duvar var. Böyle yapmak kötü bir şey. Ne? Koş koş. Aa, burayı hiç sevmiyorum ben. <gasps> Allah'ım, Allah'ım bekler. Allah'ım be. Allah bana yardım et. Allah, Allah. İnşallah bitiririm. Çünkü daha bu zorlukla uğraşmak istemem. Bitiriyorum, beyaz yere geliyorum. En zor. Evet geldik. Kos. Bu silinen. Burası da silinen. Kos. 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 Bakın ne kadar pro olduğumu gördünüz mü? <gasps> Allah'ım gene mi bu? Allah. Oy, tam da düşüyorum.
Bas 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 bas. Kır kır tableti. Aha. Bitiriyorum. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Koş. Alkış. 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 Tokat almadan gitmem. Bakın oyunu bitirenlerde böyle bir tokat var. Bakayım şunda. Yok, onu alamıyoruz. Bakın arkadaşlar ne güzel de bitirdim. Şimdi aşağı atlayalım mı? Oo, bakın ne kadar çıkmışım. Buradan hop buraya kadar. Zaten uzun bir tane var ama onu ben hiç yapmam. Böyle bir tane var ya. Ha böyle hep böyle dön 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 dön. Yukarıya kadar yapmışlar. Neyse arkadaşlar videomuz burada bitsin. Yok yok bitmesin. Şimdi onları tokatlayalım. Bitirdik ya, şimdi güzel bir atlayış yapalım. Hazır mısınız? Hatta burada bitirsek daha iyi olur ya. Yok yok yok, burada bitirelim ya. Ben sosunu tokatlarım. Neyse burada bir bitirelim. Sonra aşağı inelim, tokatlayalım bazı kişileri. Hani bize atan var ya, orada bir tane vardı ya, tam onun üstüne düşüp atalım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Şimdi görüşürüz değil, hemen buradan gelip bunları biraz dövelim. Tokatımızı deneyelim değil mi arkadaşlar? İnşallah böyle onu bir tane uzaylıya dönüştür. Hadi inelim. Allah ekber, Allah ekber. Oha. Gelin şimdi, gel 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 gel. Sen kime vuruyorsun? Sen bana al lan. Gel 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 gel. Onlar yeni ya, ben onları vurmayacağım. Bak oradaki savaşanlara vuracağım. Gelin gelin gelin. Sana deneyeyim mi? Aa ne? Adamı nereye attım? İyilik yaptım. Şimdi arkadaşlar orada bir tane vardı ya. Böyle hep gelene vuruyordu. Hani böyle gelene tuşuna basıyordu. Evet bakın su kız var ya. Bakın izleyin. Ha hani atlayacak ya. Keşke bu böyle silinmeseydi. Ben arkada Allah geçti. Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Ben biraz şunu trolleyeyim. O kızı da öldüreceğim, kaç. Baba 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 baba. Bak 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 bak. Orada gizli bir şey varmış. Koş. Şurada şurada. Koş, onu da yapmam ben gitmem. Koş. Onu da yapmadan gitmem. Mallar buraya niye bozuk? Kesin.
Nerede olabilir ki? Enter. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Enter. Altta mı bir yerde mi böyle hani sonra kalması ki kesin bunların altında da olabilir. Bak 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 bak. Yok abicim ya. Aa, ne 28 00. Bakın orada var mı zaten 28 00 enter. Tokatları al bakalım. Al al al. Şunu da bunları da deneyeceğiz. Durun, bunu yapmak gerekiyor. 28 00 enter. Tamamdır. Su bile atlayayım mı? Bakın olacak. Bakın Baba Pro yapabiliyor. Baba Pro. Baba Pro. Şimdi yeni tokatımı kime denesem? Bunu deneyip videoyu bitireceğim. Hayır ya. Yukarıya çık çık çık. Lan ne yapıyorsunuz? Merdivende bile satısı. Bakın ben böyleydim. Arkamdan birisi vurdu. Bir ulti yaptı. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Yanıma takipçi mi bu? Görüşürüz.